Hepinize merhaba arkadaşlar. Gamers from Turkey'den ben Johnson. Yanımda Görkem var. Bugün de yeni bir değil artık hani yeni serimiz Minecraft videolarıyla geleceğiz. Artık başladık. Şu anda beni görüyorsunuz değil mi?
Ben de biraz... Evet, onu seni görüyorlar. Ben de seninle çiftleşeceğim.
Şu anda biri bakıyor. Lan!
<laughs> O biçim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sen de ara geldin.
Siktir git.
<laughs> Bura bizim mekanımız.
Evet. Ben de biraz lag olacak. O yüzden <laughs> çok salak saçma hareketler olabilir.
Yine Görkem'den çekiyorsunuz. İkimizin de skin'i yok. Skin'i beceremedik. Olsun.
Ya, skin yapmayı biliyoruz ama uğraşmadık.
Evet.
Ve ben bu arada Sonet ve Stevie adındaki bir channel var.
Şimdi buradaki her oyunu oynamayı planlıyoruz. Değil mi Görkem? Ama tabii
Evet, ama ilk olarak herkesin bildiği şu muhteşem Hunger Games'e gireceğiz.
evet.
Hadi.
Çok çok metini duyduk dedik <laughs> bir girelim.
Biz çok oynadık. <laughs>
<laughs> Lan.
Waiting, waiting.
Şurada iki kişi.
Bekleyen var. Dörtlüye gir, dörtlüye.
Ha, gir gir gir. Dal. Görkem yine grubuz.
Tamamdır.
Neredesin?
O çok güzel bir mekan burası.
Bak şuradayım ben. Gördün mü beni?
Bakıyorum sana şu an.
Zıplıyorum. Zıplıyorum.
Evet. Ben zıplıyorum.
Yeah.
Güzel.
Görkem birini teamle şey yapalım.
Aynen, geçen sefer Bay Pepo isimli birini yemiştik.
Evet.
Aslında yememiştik.
Yemiş.
Ama Johnson'a saldırmaya başladı.
Kendisi güzel. Hep pezevenk bana saldırdı ya.
<laughs>
Görkem şu kediyi öldüreceğiz.
Hangi kedi?
Burada bir kedi skinli biri var. Anlarsın görünce.
Ha, tamamdır. Nyan Cat.
Ya da dur bak. Şeyi öldürelim. Benim yanımda Steve var. Görüyor musun onu?
Evet.
Onu öldürelim, tamam mı?
Go mid diyor. Go mid diyor da niye mid diyor? Biz burada ne oynuyoruz?
Hunger Games 2'yi izlemeyenler için küçük bir spoiler geliyor. Hazır olun. Görkem ben de şey yapalım bak. Filmdeki gibi toplanalım abi, el ele tutuşun böyle biz bu oyunu oynamak istemiyoruz diyelim. Sen de izlemedin değil mi?
Hayır.
Ya herkes HG bot HG bot, tamam lan HG bot hadi.
Hadi başlatın şunu.
Tamam.
Hah, tamam, güzel.
Herkes yapıyor olmuyor, ben yapınca oluyor.
Johnson, benim yanımda Pet diye bir adam var. Onu da yiyebiliriz.
Evet, ikisini de yeriz.
Tamam.
Stupid lad.
Stupid leg. Böyle muhteşem İngilizce görüyorsunuz.
10. Hazır. Hazır. 5 4 3.
4 3 2.
Yola Görkem, yola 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 yola.
Zıplayamadım, zıplayamadım.
Ananı ananı lava.
Dalga mı geçiyorsun? Devam mı düştü? O salak zırhı bıraktı.
Düşme. Görkem kaç. Ormandayım. Ormana doğru. Şuradayım bak.
Neredesin?
Nereye kaçıyorsun?
Ben tapınağa kaçtım.
Tapınak neresi?
Oğlum sen neredesin? Arkamda altın zırhlı bir piç var.
Oo, adamlar seni kovalıyorsa gelme.
Hayır hayır. Ha, ormanı buldum. Tamam, geliyorum. İyi bari.
Oğlum herkes buraya geliyor.
Sen neredesin?
Ben şeydeyim, böyle harabeler var.
Abi ana base'e gelsene doğduğumuz yere.
Tamamdır, bekle.
Allah altın zırhlı. Allah iki kişi geziyorlar. Ama onlar birbirini öldürecek galiba. Bu kim? Tamam Görkem yanındayım. Yanındayım.
Bekliyorum.
Yanındayım. Tam arkandayım.
Heh, güzel. Kılıcın var mı başka?
Al şunu. Hiç kılıcım yok. Bu sopa lan.
Beni koru.
Kılıç değil bu. Şurada iki adam var. Alır mıyız? Onlar birbirini öldürecek.
Neredesin?
Gel gel. Buradayım.
Riski almayalım, riski atmayalım. Gel şey arayalım.
Evet güzel bir Hunger Games oyunu.
Sandık arayalım, sandık, sandık.
Gel gel şurada bir yer var. Sen dur, tuzak olabilir, ben gireyim.
Tamam.
Büyük ihtimal tuzak. Görkem. Girdim abi, hazır mısın? Sen gelme abi.
Altın kılıçlıyı gördüm, ben gidiyor, ben de geliyorum.
Nereye geliyorsun?
Yanına. Bizi görmemeli.
Gördü mü?
Bilmiyorum, beni görmedi sanırım da.
Yes. Kılıç buldum. Bir tane ama.
Versene.
Bir tane.
Ver oğlum, ben saldırırım, sen tanklık yaparsın.
Aa bir chest daha. Kask buldum.
Ne kask? Ha, güzel. Yavaş yavaş.
Yemek var. Yemek istersen.
Kapı! Sen Cansen! Cansen! İki kişi!
Dalmaktan başka şansımız yok. Öldürdük Görkem.
Burada, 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 burada. Delikte.
Yeah, sen benimsin.
Versene.
Gel buraya. Gel buraya.
Versene.
Hangisini vereyim? Altın zırhı sana mı vereyim?
Johnson 3 oyuncu kaldı.
Altın zırh... Canın kaç?
Çok az. Yani azdan kasıt 6.
Ye bunları.
Bende var yemek.
Ye hepsini abi. Sana dur zırh vereyim.
Al.
Var mı zırh? Zırhım var.
Başka ne var? Ay, silahın var mı silah?
Pantolon. Silah yok ya.
Gel dolanalım. Abi en tehlikeli.
Aa silah var, silah var.
Ne var?
Al.
Oo.
Dur sana kötüsünü verdim. İyisini vereyim. Bende zırh var ya. Al.
Oğlum nerede lan kılıç? Oğlum alamıyor. Ha, aldım.
Biraz evet lag var. Bu arada video çekiyoruz hala. Bu niye bu kadar çabuk?
Bu arada biraz gel çıkalım abi.
Görkem şu açtık. Başka chest yok abi. Ben hepsini açtım, gel.
Bu sensin değil mi? Güzel. Gel gel çıkalım.
Çıkıyorum.
Ya bir 3 dedi.
Kaç kişi kaldı?
Yani bir tane daha adam var. Onu da almamız lazım.
Beyler, hep böyle olmaz. Sakın şey yapmayın. <laughs> Bazen ilk dakikada da ölüyoruz.
Ay tek girdiğimizde sen dışarı çıktın değil mi?
Evet yukarıdayım. Tepedeyim bak. Geldim geldim, tamam. Tamam tamam tamam. Girme gitme gitme.
Oğlum şurada bekleyecektim.
Hadi.
Neyse. Adamı arayalım.
Adam öldü.
Hayır, bir tane daha adam kaldı. Onu öldürüp birbirimize şey yapalım. Sende de...
Tamam. Ha bu arada en son böyle olduğunda ben Görkem'i öldürmüştüm. Görkem'e ok.
Ama ben daha ne olduğunu anlamamıştım.
Evet ben Görkem'e söylemedim çünkü.
Ay içeride chest var. İçeri gir.
Yine öyle yapacağım, çaktırmayın.
Oğlum ne oluyor lan?
Ben göremedim dur.
Haha, demir şey buldum.
Nerede? Kaç tane demir buldum?
Bir tane bot buldum demir.
Demir bot. Ha, bende şey var. Chain bot var. Tamam hadi.
Cem Johnson. Güzel. Hala 3 kişiyiz değil mi?
Kaç kişiyiz?
3 kişi, ya 3 kişi kaldı değil mi? Başka hiç remaining şey Ne?
At buldum. Hadi at. Siktir.
Burada da at katili.
<laughs> At hırsızı can.
At hırsızı. <laughs> Tapınağa gidelim. Belki bir şey vardır. Onlar orası ortası değil mi? Bulduğumuz server biraz dandik gerçeği söylemek gerekirse.
Neden?
Bilmiyorum. Tapınağa girdim. Bu tapınakta kesin bir bokluklar vardır. Chest yok. Yani şimdilik. I'm the horse thief.
Thief öyle yazılmıyordu galiba ama yo öyle yazılıyordu.
Yeah, ben bilmiyorum, bana sorma.
Öyle yazılıyor olması.
Tapınağın tepesine çıktım. Johnson, bir tane kol vurdum. Çektim. Tapınak patlayabilir. Kaç kaç.
Mal mal lan. <laughs> Ne oldu, bir şey oldu mu?
Bilmiyorum, ben kaçıyorum hala.
Oğlum çok tuzak var.
Johnson, biri var.
Adam buldum. Sen benimsin yavrum.
Sana ben vurmuş olabilirim, dikkat et.
Evet. Abi adamı yakalayamayacağım.
Onu kovalayalım, zaten 3 kişi kaldı. Ne?
Dur lan, Ender Pearl'la yanına çıkacağım adamın.
Ben de sizi kaybettim. Neredesin abi?
Ender Pearl'la şey yap.
Seni gördüm de yani adam yok.
Yine harabelerdeyim. Yine harabelerdeyim. Aynı yerdeyim ya.
Abi tamam, senin arkandayım ben zaten. Ben adamı arıyorum.
Al abi Ender Pearl, adam yakalarken yardım eder.
Adam yakalarken zaten tek bir adam kaldı.
O adamı gördüm, kaçtı. Sandıklar ne zaman yenileniyor?
Bayağı daha vardır. Yazı çıkıyor aşağıda.
Buldum.
Neyi buldun?
Adamı.
Neredesin?
Arkasındayım.
İnek buldum ama şeylerin üstünde.
Arkasındayım, haberi yok, haberi yok.
Neredesin abi?
Öldü, öldürdüm. Kazandık.
Neredesin? Ya ben mid'e gidiyorum.
Sen neredesin?
Ben ortaya gidiyorum. Hadi ortaya git.
Tamam. Neredesin abi, ben görmüyorum.
Oğlum ortadayım. Sandıkların olduğu yerde şu anda. Lan vurma.
Özür dilerim Görkem, bunu yapmak zorundayım.
Sen ananı Lan yan.
Ya ben öldüm.
Ben de öldüm.
Hayır. Dur.
Ben arkandayım Justin.
Was killed by...
Sen öldürdün. Aa, birbirimizi öldürdük.
Hayır, birbirimizi öldürmedik.
Ha sen beni öldürdün. Tamam. Evet, burada videoyu bitirelim mi?
Ben kazandım.
Bitirelim.
Evet arkadaşlar, bu kısa bir video oldu.
Uzun uzun zamandır video koyamıyorduk.
Kısa bir video oldu.
Bununla devam etmek istiyoruz.
Bundan sonra bir Hunger Games daha çekeriz, merak etmeyin. Ancak evet, güzel oldu bu. Herkes Steve lan. Hiç kimsenin skin'i yok.
Evet, bundan sonrasında skin yapıp gelmeyi düşünüyoruz.
Bu arada yorumlara hangi modu oynamamızı isterseniz hani yazabilirsiniz.
Yüzlerce modumuz var. Yalan söylüyoruz.
Mod dediğimiz şey
Sky Survival falan filan.
işte hani Sky Survival olsun, Hunger Games olsun, Skywars olsun ki Skywars oynamayı düşünüyoruz.
Oo.
Ben Paintball oynamak istiyorum. Neyse.
Neyse.
Evet, bu videodan bu kadar. Hepinize iyi günler.
İyi günler.